Sevgili seyirciler, bugün Doğu Türkistan Duisburg Kültür Merkezi'nden bir röportajla size merhaba diyoruz. Bugünkü konuğumuz gazeteci Avni Bilgin. Avni Bey, bize önce kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, e, ben Avni Bilgin. E, şu anda Almanya'da e, Deutsch-Türkische Zeitung adı altında bir internet gazetesi e, yapmaktayım, e, hazırlamaktayım. Veya iki yıldan beri e, bu işle uğraşıyorum. E, benim e, hedeflediğim e, bu gazeteyle e, Türk e, haberlerini, Türkiye ile alakalı haberler, özellikle e, e, Avrupa'daki Türkler de e, ilgilendiren konuları e, Almanca, Alman kamuoyuna e, sunabilmek doğru bir şekilde.
İlgilendiren.
E, iki yıldan beri onunla e, onun mücadelesini veriyoruz.
Peki sizin gözünüzde Türk, buradaki Türk kökenli vatandaşlarımızın önemli problemleri nelerdir?
E, benim e, görebildiğim e, en önemli e, problem ayrımcılık. Yani Avrupa'da e, ve Almanya'da e, son zamanlarda e, İslam karşıtlığı kılıfı altına girmiş e, olan ama e, kırk elli seneden beri var olan e, ayrımcılık konusu. Ve bunu her yerde rastlayabiliyoruz. Örneğin eğitimde, iş hayatında, sosyal hayatta, aile hayatında, örneğin aile birleşimi hala da sıkıntılı. Yani Almanca ön şartı devletten isteniliyor ve kabul edilmeyince mahkemelere gidiyor. Hala da sıkıntılı durumlar. Vize konusundaki ayrımcılık, başka Avrupa ülkelerine buraya sıkıntısız ve Avrupa dışına girebilmesi, bizim girememiz. Yani çok şeylerimiz var. Bu ana problem buradaki Türklerin ayrımcılık aslında. Yani benim görebildiğim.
Peki e, burada yaşayan bir gazeteci olarak Türkiye'deki yedi Haziran seçimleri sonrasında oluşan durum hakkında bize biraz bilgi verir misiniz? Ya da sizin kendi fikriniz nedir?
Benim şöyle gözlemleyebildiğim çok enteresan bir durum ortaya çıktı. Yani on on iki yıl sonra ve on üç yıl sonra ilk defa bir koalisyon gerektirecek bir aritmetikte meclis oluştu. Şu anda yani önümüzdeki koalisyon şeylerini sorarsanız kim ne kimle yapma ihtimali olasılıklarını, E, ben şu anda iki olasılık görüyorum.
Olasılıkları.
E, AK Parti C H P veya AK Parti M H P. E, tabii ki bunun şartları e, liderlerin, partilerin e, anlaşabilmesi ki o da zor e, gözüküyor. Yani e, hem e, şey açısından, Sayın Kılıçdaroğlu açısından e, hem de Sayın Devlet Bahçeli aç, e, açısından ikisi de e, belirli kırmızı çizgiler ve ön şartlar e, sundukları e, kabul e, görmeyecek şekilde e, AK Parti tarafından algılanıyor. E, bakalım süreç ne gösterecek? Yani e, M H P sert tavrını e, sürdürmezse, e, belirli e, şey tavizler e, ve anlaşma, uzlaşmaya doğru giderse, ben şahsi görüşüm M H P ile AK Parti en sağlıklı bir koalisyon olabilir. Ama şu anda bana sorarsanız ki ne olacak? Ben erken seçimi görüyorum. Şu anki durumda gözüken o. Yani bu, bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu iki partinin başarısı altında yatanları. İki partide dikkat ederseniz şu anda H D P bir oy sıçramasına, yani yüzde yedilik potansiyel, potansiyeli olan bir parti yüzde on üç çıkardı. Aynı şekilde M H P de geçen seçimlerde düşüktü ve şimdi oyunu çıkardı. İkisinin de arkasındaki şey önemli. Çözüm süreci. Yani AK Parti'nin başlattığı ve başarıyla sürdürdüğü çözüm süreci ve Sayın Cumhurbaşkanı da aslında bütün sorunlar bitti diye noktaladığı bir süreç bu son seçimde. Bu süreçten rahatsız olan bir kesim ve bu süre, süreçten yetmez diyen bir kesim. İkisinin oyları yukarıya çıktı. Benim yani ilgimi çeken en fazla o. Birisi M H P diyor çok taviz verildi. Seçmenden o argümanla oy topladı. H D P de işi tam tersine çevirip yapılanları yapılmamış gibi gösterme eğilimine girip hatta Erdoğan'ı en fazla şu an Türkiye Cumhuriyeti tarihinde doğulu Kürt asıllı vatandaşlarımıza haklarını veren birisini Kürt düşmanı ilan ederek belirli oyunlarla çözüm sürecinde artık yeterli şey bu kadar yetmez, daha ileriye gidilmesi gerekiyor diye o, o şeylerle oylarını ikisi de çıkardı. Yani burada da yine ayrımcılık konusuna geliyoruz. Yani ayrımcılık Türkiye'de de Çin'de olduğu gibi, e, Almanya'da olduğu gibi Türkçe, Türkiye'deki sorun şu andaki e, konstelasyon, e, koalisyon şeylerinde iki ayrımcı e, görüşteki e, siyasi e, hareketin e, tutumları tutumu.
Peki <clears throat> şimdi Doğu Türkistan hakkında biraz konuşalım. Doğu Türkistan'daki Çin zulmü, Uygur Türklerine karşı yapılan zulüm, Son zamanlarda çok gündeme gelmeye başladı.
Evet.
Siz önce bize biraz Doğu Türkistan'ın tarihi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Soydaşlarımız Türkistan'da, Doğu Türkistan'da e, asimilasyon politikalarına, baskı politikalarına e, maruz. Yani bu e, bugün iki bin on beşe kadar devam eden e, altmış yıllık bir süreç ve bitmiyor. E, Özellikle iki bin birden sonra dozajı da artmış durumda. E, Çünkü İslami e, terör kılıfı uydurarak Çin e, daha dışarıdan e, tepki görmeden daha rahat hareket edebiliyor. İşte bu Ramazan dönemlerinde, bu Ramazan'da şey yaptık, gördük. Oruç tutmadan başlayın, okullarda dini şeyli çocukların camiye gitmesinden başlayın, her konuda büyük bir baskı altında Doğu Türkistanlılar.
Doğu Türkistan'daki zulme biraz örnekler de verdiniz. İşte oruç tutma yasağı gibi, namaz kılma yasağı gibi birçok kültürel yasaklar var.
Hmm.
Esaret altında çok zamandan beri yaşıyor Doğu Türkistan. Şimdi bu esarete karşı, bu zulme karşı, bu insan hakları ihlaline karşı Çin'in neler yapılabilir? Bireysel olarak ya da ülkeler olarak neler yapılabilir?
Şimdi Çin bildiğiniz gibi yani dünyada bir süper güç olan bir devlet. Bundan dolayı siyasi ve ekonomik olarak yaptırımlar çok zor gözüküyor. İkincisi bu İslam karşıtlığı, az önce de belirttiğim gibi öyle bir konjonktür yarattı ki Müslümanlara karşı yapılan zulümler Myanmar'da olsun başka yerde olsun ses getirmiyor. Yani burada iki tane bir tane bombacı bir terörist bir şey havaya patlattığı zaman, bir yerde bomba patlattığı zaman kıyamet kopuyor, herkesi ilgilendiriyor. Fakat Müslümanların yüz binlerce öldürülmesi dikkat çekmiyor. Medya buna şey yapmıyor. Yani özellikle Batı medyası önemi vermiyor.
İlgi gösterin.
Üçüncüsü şu, şu sorunu da var. Yani Doğu Türkistan'ın sözcüsü veya böyle popüler bir şeyi de yoktu. Diyelim bu Tibet de aynı sorunla karşı karşıya. Orada Dalai Lama diye bir şeyi var, dini lider. Bu adamı çok basında pohpohlanan, Batı'nın pohpohladığı bir adam. Kendi mücadelesini iyi bir şekilde veriyor. Yani her medya olsun, şey olsun kullanarak öyle bir karizmatik figür de ön plana bizim toplum, bizim medya çıkaramadı. O sıkıntı da var. Bir Bir de şu şey var, Rusya olsun, başka ülkeler olsun, hepsi kendi azınlıklarla da şu aralarda mücadele etmekte. Yani kimse onu destek çıkayım da çıkarken benim kendi sorunum ön plana çıkar diyelim. Rusya Çeçenlerle aynı durum var. Şu anda e, Tatarlarla var Kırım'da. E, kimse onu istemediği için orada da bir susma e, politikası var. E, bunlara karşı e, ne şey yapılabilir? Yani burada önemli olan e, sivil toplum kuruluşlarına çok e, önem ve çok iş düşüyor. Diyelim insan hakları kuruluşları bu konuda hassas. Yani hassas değil diyemeyiz. Human Rights Watch olsun, Amnesty International olsun, e, yıllar boyunca raporlarda ne kadar zulüm gördüğünü Uygur Türklerinin e, sürekli gündeme getiriyorlar. Yani hatta şeylerle e, olan olayları anlatarak ve şahitlerle beraber dokümanlarda çıkıyor. Yani bu bilinen bir şey. Fakat bunu e, siyasi gündeme getirmek, yani siyasetçiler, e, dünyadaki e, yöneten kişiler bunu gündemine alması gerekiyor. Ha, bu Birleşmiş Milletler'deki politikalardan olabilir. E, İslam, bizim İslam teşkilatımız var, İş, İşbirliği Teşkilatı Müslümanları e, olduğu için Doğu Türkistanları, onlar da o konu üzerine eğilebilir. E, bir de bizim Türklerin, Türkiye Cumhuriyeti'nin tabii ki soydaşlarımız olduğu için e, başka şekilde e, oraya yanaşabilir. Misal heyetler gönderebilir Çin'e e, dostane bir şekilde. Yani şimdi Çin'le Türkiye'nin direkt e, karşı karşıya e, gelmesi birazcık e, gerçekçi olmaz şu anki konjonktürde. Fakat e, bunu etkileyecek şekilde güzel bir politika izlenebilir ve e, Doğu Türkistan'da kardeşlerimize karşı yapılanları e, zulmü veya haksızlığı e, en az en azından dünya kamuoyuna duyuracak ve Çinleri de bu konuda adım atmaya itecek şeyler e, var. Yani çok yapılabilecek işler.
Ee, peki e, şimdi son günlerde Türkiye'nin böyle bir girişimi oldu, siz de biliyorsunuz. Ee, oradaki e, son zamanlardaki gündeme gelen e, zulme karşı Türkiye e, sessiz kalmadı ve Çin'e, e, Uygur Türklerine e, e, işkence yapılmaması için bir çağrıda bulundu.
Evet.
E, bu çağrıya da Çin hükümeti galiba şöyle bir cevap verdi. Orada zulüm varsa, işkence varsa bunu ispatlayın diye.
Evet.
Siz bu cevap hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir cevap hakkında?
Ya ispatlanacak aslında bir şey yok. Bunlar bütün dünyanın gözü önünde cereyan eden olaylar. Fakat Çin'in bir politikası var. O da komünist şey olduğu için gazetecilere oraya, oraya gitmeye müsaade edilmiyor. Yani insanların bilgi alması direkt gazete, medya üzerinden, büyük kuruluşlardan, kuruluşlardan mümkün değil gibi bir şey. Yani zor, çok zor. Burada insanlardan gelen, kaçan, gidenlerden bu haberler alınıyor. Şimdi Çin bizim Türkiye'nin verdiği şey, ifade ettiği mektupta üzüntü
Çağrı.
Şöyle e, söyleyeyim, karşılığını şu şekilde aldı. E, dostluğumuzu, e, şey, dost Çin Türk dostluğunun devam etmesini istiyoruz. Aslında bir tehdit. Cevap olarak bir tehdit geri geldi. Başka bir şey değil. E, Türkiye burada nasıl davranması gerekiyor? E, Türkiye e, bu konuyu e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yedinci ayda şeye gidecek, e, Çin ziyareti var. Orada bir daha gündeme getirerek, yani bunu konfrontasyon olarak, e, kavga olarak değil. Yani bizim böyle bir sıkıntımız var. Bizim soydaşlarımız var. Bunlara e, siz tamam anayasal olarak diyorsunuz biz bütün hakları garanti altında azınlıkların. Doğrudur. Çin Halk Cumhuriyeti'nin anayasasında yazıyor. Fakat herkesin bildiği bir şey var. Doğu Türkistan, Doğu Türkistanlar bir de şu Tibetliler gerçekten öbür azınlıklardan farklı davranışlara, asimilasyon politikalarına maruz kalıyorlar. Yani o, o bir gerçek ve bunu onlara anlatmak. Yani tamam azınlık şeyiniz var ama bu Doğu Türkistanlara yapılan azınlık haklarınızı çok aşan e, e, durumlar.
Tamam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz e, Avni Bey.
Ben de teşekkür ederim Bayram Bey. Sağ olun.
Sayın seyirciler, e, bugünkü burada e, Duisburg Doğu Türkistan Kültür Merkezi'nde yaptığımız programın sonuna geldik. E, Konuğumuz Avni Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz e, ve programımızı kapatıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.